Microsoft Power B I için Kasım iki bin yirmi üç güncellemesini yayınladı. Bu güncellemede harika yeni özellikler var. Bu videoda yeni tanıtılan DAX sorgu görünümünü inceleyeceğiz. Henüz ön izleme aşamasında olduğu için Power B I'nin son sürümünü bilgisayarınıza indirdiğinizden emin olun. DAX sorgu görünümünü görselleştirmeler oluşturmanıza gerek kalmadan modelinizdeki verileri keşfetmek, analiz etmek ve görüntülemek için DAX sorgularını kullanmanızı sağlıyor. Hadi hazırsanız başlayalım. Momentum Plus YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Olcay. Power B I ipuçları, püf noktaları ve en iyi uygulamalarla ilgili her hafta yeni videolar yüklüyoruz. Bu nedenle en son içeriklerimizi kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. DAX sorgu görünümü şimdilik ön izleme özelliği olduğundan doğrudan göremeyebilirsiniz. Açmak için dosyalar, ardından seçenekler ve ayarlara gidin. Buradan seçeneklere tıklayın ve ön izleme özellikleri altında DAX sorgu görünümü adında yeni bir özellik göreceksiniz. Bu kutuyu işaretleyin ve Power B I'yi tekrar başlatın. Power B I'yi yeniden başlattığınızda DAX sorgu görünümü olarak adlandırılan yeni bir görünüm aktif olacak. Buradaki dördüncü görünümü göreceksiniz. Sorgu görünümüne tıklayın. Bu yeni özellik ile ilgili akılda tutulması gereken birkaç nokta var. Öncelikle tüm DAX sorgularının bir tablo döndürmesi gerekiyor. Dolayısıyla skaler değer döndüren calculate gibi bir hesaplama ifadesi yazıp çalışmasını bekleyemezsiniz. İkinci olarak bir sorgu oluşturmak için gereken anahtar sözcük evaluate'tir. Evaluate ile birlikte order by, define measure gibi başka anahtar sözcükler de kullanabilirsiniz. Dolayısıyla hesaplamak istediğiniz verinin türüne ve nasıl sıralamasını veya yapılandırılmasını istediğinize bağlı olarak bu farklı anahtar sözcüklerin bir kombinasyonunu kullanmanız gerekebilir. Gelin DAX sorgu görünümünün derinlemesine inceleyelim ve tüm seçeneklerin neler olduğunu ve bu yeni özelliğin bir veri analistinin hayatını nasıl kolaylaştıracağını hep birlikte görelim. Sözü daha fazla uzatmadan videoya başlayalım. Menülerde giriş ve yardım için sekmelerimiz var. Giriş bölümünde sorguyu biçimlendirme, açıklama ve açıklamayı kaldırma, arama seçenekleri, değiştirme gibi kullanabileceğiniz yeni seçenekler var. Sağ tarafta ise veriler bölümü bulunuyor. Bu kısımda tablo ve yeni semantik model bölümü yer alıyor. Orta kısımda sorguyu yazacağınız alan ve aşağısında sorgunun sonuçlarını gösterecek bölüm bulunuyor. Yeni bir sorgu oluşturmak istediğinizde aşağıda yeni bir sorgu oluştur düğmesi var. Artı simgesine basarak yeni pencereler açabilirsiniz. Semantik modeldeki bir tablonun ilk yüz satırını sorgulamak isterseniz top n tablo fonksiyonunu kullanabilirsiniz. Sorgunun çalışması için evaluate ile başlaması gerekiyor. Örnek tablodaki ilk yüz satırı çağırıyorum. Bu sorgu S Q L'deki select top yüz from orders cümlesine benzer. Yeni görünümdeki özellikler neler? Hadi hep birlikte üzerinden geçelim.
Modeldeki herhangi bir tabloyu sorgulamak için hazır sorguları kullanabilirsiniz. Tablo adına sağ tıkladığınızda hızlı sorgular adında bir menü açılır. Bunu herhangi bir tablo üzerine yapabilirsiniz. Menüden ilk yüz satırı göstere tıklarsanız sadece tablonun ilk yüz satırını döndüren bu fonksiyonu otomatik olarak oluşturursunuz. Ardından tıpkı S Q L'deki gibi yalnızca istediğiniz sütunları yazıp sorguyu çalıştırabilirsiniz. Order by komutu kullanıldığı için kayıtlar segment türüne göre artan bir şekilde sıralanıyor. Hızlı sorgulardaki diğer seçeneğimiz sütun istatistikleridir. Bu özellik oldukça kullanışlı çünkü semantik modeldeki tablolarınızın sütun profilini ve istatistiklerini oluşturuyor. Sorgu düzenleyicideki veri profili oluşturma araçlarını kullanarak veri profilleme yapabilirsiniz. Ancak bu işlemi Power B I'de ayrıca yapabilmek gerçekten çok güzel. Bu özellik sayesinde satır sayısı, kardinalite, sütundaki minimum, maksimum, ortalama, ortanca, standart sapma ve benzeri gibi istatistiklerin oluşturulduğunu görebilirsiniz. Bu özellik gerçekten harika. Peki kendi sorgumuzu oluşturmak istersek ne yapacağız? Örneğin ülkeler bazında toplam satış ve maliyetleri gösteren gruplanmış bir tablo oluşturmak isteyelim. Bunun için Summarize Column fonksiyonunu kullanabilirsiniz. Momentum Plus'ta en çok kullandığım tablo fonksiyonları adlı videoyu henüz izlemediyseniz tablo komutlarını öğrenmek için izlemenizi tavsiye ederim. Videonun bağlantısını açıklamalara bırakıyorum. Bu fonksiyonun sütunlarını özetleyip gruplamaya yarıyor. Tablodaki sipariş miktarını, tutarları ve maliyetleri toplayıp yeni bir sütun oluşturalım. Önce gruplayacağımız sütunu belirtiyoruz. Modeldeki ülkeler sütununu çağırın. Ardından yeni oluşturacağımız sütunun adını yazalım. Toplam miktarıyla başlayın. Fonksiyon ülkeleri gruplayıp miktar sütununu toplayacak. Bu sebeple sum fonksiyonunu çağırıyoruz ve toplayacağımız sütunu belirtelim. Diğer sütunları da bu şekilde oluşturabilirsiniz. Sorguyu çalıştırmak için çalıştıra basın. Harika. Ülkelere göre miktarları, tutarları ve maliyetleri gösteren bir tablo döndürdük. Bu tabloyu sıralamak isterseniz order by komutunu kullanmanız gerekir. Gelin tabloyu ülkelere göre sıralayalım. Order by komutunu yazıyoruz. Ardından sıralamak isteyeceğimiz sütunu belirtelim ve sorguyu tekrar çalıştıralım. DAX sorgu görünümü tablolu oluşturmak ve keşfetmek için harika bir yol. Tablo döndürdüğünüz sürece yapabileceğiniz herhangi bir limit yok. Peki bir hesaplama yani ölçü tanımlamak istersek ne yapacağız? Söz dizimi biraz farklı olduğu için gelin bunu detaylıca inceleyelim. Yeni bir sorgu oluşturarak devam edelim. Define komutu ile başlıyoruz. Ne zaman bir hesaplama oluşturmak istersek define ile başlamalıyız. Ardından anahtar sözcük measure yazıyoruz. Ölçüleri nerede tanımlamak istediğimizi belirterek devam edelim. Ölçüleri Financials tablosunda tanımlayacağım. Semantik modelde yalnızca bu tablo var. Başka bir tablo isterseniz önce tabloyu oluşturmanız gerekir. Ardından köşeli parantezler içinde ölçünün adını yazalım. Daha sonra bu ölçüleri hesaplayacağımız formülü çağıralım. Örneğin CountRows fonksiyonu ile Financials tablosundaki satırları sayalım. Oluşturduğumuz ölçüyü test etmek için tablomuzda yeni bir sütun oluşturabiliriz. Adı ortalama sipariş tutarı olsun. Ardından divide fonksiyonunu çağırın ve toplam tutarları toplam satırlara bölün. Ayrıca gruplamayı arttırmak için gelin tabloya bir sütun daha ekleyelim. Ülke sütunundan sonra bir de ürün sütununu çağıralım ve çalıştıra basalım.
Ölçülerinizi test ettikten sonra modeli güncellemek için buraya tıklayıp tanımladığınız ölçüleri modelde yazabilirsiniz. Bu özelliğin en güzel yanı oluşturmak istediğiniz ölçüleri sorgu görünümünden de yazabiliyor olmanız. Mesela ortalama fiyatları da hesaplayalım. Measure anahtar sözcüğü ardından referans aldığım tabloyu belirtiyorum ve ölçümün adını ortalama fiyat olarak yazıyorum. Devam edelim. Ortalama değerleri hesaplayacağımız için average fonksiyonunu çağırın. Ardından ortalamasını alacağımız sütunu seçiyoruz. İşte bu kadar kolay. Bu ölçüyü modele yazmak isterseniz modeli güncelle yazan yere tıklamanız yeterli olur. Bununla birlikte modelinizde yer alan herhangi bir ölçüyü hızlı sorguları kullanarak da tanımlayabilirsiniz. Tanımlamak istediğiniz ölçüye gidin ve sağ tıklayın. Hızlı sorgular menüsünü seçin. Tanımla ve ardından sorgula yani Define and Evaluate seçeneğini tıklayın. Bu yöntemle tablodaki tüm ölçüleri tanımlayabilirsiniz. Yine tabloya gidip sağ tıklayın ve hızlı sorguları açın. Buradaki diğer iki seçenekten birini seçebilirsiniz. Tablodaki ya da tüm modeldeki ölçüleri tek bir tıklama ile tanımlayabilirsiniz. Yine bu DAX sorgu görünümü kapsamında hoşuma giden bir diğer özellik şu. Örneğin bir ölçüyü sorgulayalım. Bunun için ölçüye gidin ve hızlı sorguları açın. Ardından sorgula yani evaluate seçeneğini seçin. Bunu yaptığınızda yeni bir sorgulama penceresi açılır. Ardından ölçüye tıkladığınızda satır başında bir uyarı simgesi görünür. Buna tıklarsanız bu ölçüyü tanımlayabilirsiniz. Ayrıca sorgudaki bir yeri yorum satırına dönüştürmek için yukarıdaki seçeneklerden birini kullanabilirsiniz. Örneğin ölçüyü yorum satırına çevirmek için açıklama simgesini kullanıyorum. Yaptığınız işlemi geri almak içinse diğer seçeneği kullanabilirsiniz. Yeni DAX sorgu görünümünü detaylı bir incelemesini yaptık. Gördüğünüz gibi bu görünümde yapabileceğiniz birçok farklı şey var. İlerleyen videolarda DAX komutlarını kullanarak sorgulama yapmaya başlayacağız. Bu yeni özellik için siz ne düşünüyorsunuz? Yeni özelliğin rapor geliştirmede DAX yazmanıza yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Ne düşündüğünüzü ve yeni DAX sorgu görünümünü nasıl kullanmayı planlayacağınızı yorumlara yazabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.